Ah! Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mc Ordulu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. Ya inanın benim için bulması çok zor oldu ama sizler için buldum diyelim. Çok da bir şey bulunmadı. Genelde içecek var ama düşüyor. Şunu bir aşağı alayım arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda bunları bulmamız biraz zor oldu ama her neyse video için bulduk. Yavaştan başlayalım arkadaşlar. Yani bir ülkeye göre değil, genellikle yurt dışı abur cuburları, hani Amerika falan değil, direkt biz başlıkta da gördüğünüz üzere yurt dışı abur cuburlarını deniyor olacağız. Genellikle içecek üzerine. Neyse konuşuruz, yavaştan bir başlayalım. Şimdi şöyle bir elime atayım. Evet, böyle bir dalga arkadaşlar. Ben hiç İngilizce okuyamam. İngilizce hiç okuyamam da, söyleyemem de, konuşamam da. Hiç soins bilmem ne bilmem ne içeceği var. Resimden anladığım kadarıyla kiraz. Evet, kiraz. Bu galiba Alman, galiba Almanların içtiği bir içecek. Her neyse arkadaşlar, pet bardağımı falan da getireyim. Şöyle. Heh, şimdi daha iyi oldu. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Bundan bir başlayalım. Bu arada soğuk. Evet arkadaşlar, rengi şöyle pembemsi. Görüyorsunuz şu anda. Biraz bulanık görüyorsunuz ama kusura bakmayın arkadaşlar kameramdan dolayı. Şöyle bir pembemsi rengi var. Bu ne abi? Ya bu şey gibi ya. Bu ne ya bu? Şey gibi bir tadı var ya bu. İbromin miydi? Çocukken içtiğimiz bir ilaç vardı ya. Şu anda yan ekrana koyuyor. Şu anda sol tarafıma Enes koyuyor olur. Tıpatıp onu sıvılaştır, aynı tat. Bu ne abi? Bunu nasıl içiyorsunuz? Sizin ben ağız tadınızı... Çok kötü bir tadı var arkadaşlar. Hani pembe rengini alırım, içmeyin. Bunu boş verin. Bunu almayın, aldırmayın. Beğendiklerimi bu tarafa, beğenmediklerimi bu tarafa koyuyor olacağım. Şunu da şuraya atalım abi. Bunu geçin. Boş verin, içmeyin. Almayın, aldırmayın arkadaşlar. Neyse. Şimdi yeniden bir şey daha çekelim. Evet, yeni bir dalga. Pepsi Krem Soda Fleur. Galiba vanilyalı. Krem diyor. Ben sıfır İngilizce bilgimle bu video çok iyi oldu Enes. Altta alt yazı geç arkadaşlar. Bu nedir? Yani Türkçe meali aşağıda yazıyor olacak. Enes yazar.
Tabii canım.
Şimdi bunu da bir patlatalım. Bir de şekersizmiş. Abi bu arada tüm ürünlerin, bu yabancı ürünlerin gazları çok yüksek derecede bir gaz oranı olduğunu düşünüyorum. Bayağı gazlı. Her neyse. Baksana abi. Çıkan köpürcüye bak abi. Eski bizdeki kolalarda böyle gaz vardı. Onları azaltmışlar. Abi köpürüyor. Abi bizdeki artık kolalarda falan böyle köpük yok. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Her taraf köpük oldu. Arkadaşlar normal kola rengi var.
Evet, içinde kremamsı bir şey var. Ben de pek bulamadım. Kremalı kora. Kremalı kora. Kremalı kola ama kremamsı bir tat geliyor. Tam kola da değil. Bu ne Enes? Arkadaşlar ben bunu da beğenmedim bu arada. Bunu da almayın, aldırmayın. Yani bu videoda size deneyim olsun. Hani yurt dışı abur cuburlar, içecekler falan alacaksanız işte bu videoya izleyip öyle alın, aldırın. Şöyle içeceklerden devam etmek istiyorum. Bir içecekten daha devam edelim. Al işte. Bu ne? Arkadaşlar ben bunu alırken çok tereddütte kaldım. Alsam mı almasam mı param. Hiç sevmeyeceğimi inanın biliyorum. Dugu diye bir markalı. Hindistan cevizli ve ananaslı. Muhteşem bir ikili arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar şöyle bir patlatalım. Kusam mı hocam? Arkadaşlar çok ya 3'tür çok kötü gidiyoruz ya. Bunda da hafif de gaz var gibi. Bunu da almayın abi. Bu ne abi? Bunlar ne ya? Nasıl içiyorsunuz siz ya? Şunu al, şunu yok. Bunu yakın. Bunu yakın, bunu imha edin. Bir de diyorum ki ben bir hep içecek içecek olmaz. İçecekten devam edelim. Birkaç tane daha içeceğimiz var. Heh, buyur çikolatayla devam edeyim dedim. Mr. Beast çikolataları. Hadi buyur. Şöyle patlattık hocam. Evet. Celeste mı? Böyle bir şey yazıyor. Neyse işte bu Mr. Beast'in ünlü YouTuber Mr. Beast'in çikolatası piyasaya sürdü. Bu gider hocam, bu akar. Sadece sütlü çikolata yani. Bunu normal bakkaldan da alırsınız yani. Kaç para verdik bilmiyorum, adam fiş vermedi ama vergi kaçırıyor herhalde. Bir ağzımızı nötrleyelim. Master Potato orijinal cipsi. Bunu bu arada arkadaşlar hani oradan gidip almadım bunu. Bunu aldım sırf bilerek koydum ki hani bir çeşit olsun. Dakika geçsin, videonun süresi uzasın. Ağzımızı nötrleyeyim diyeceğim de içinde de kalmamış. Ha, pardon. Şunu bu arada şu tarafa alayım çünkü sevdiklerimi bu tarafa koyuyordum. Ya bunu sevmek değil de güzel yani, hani yenir. Bir farklılık yok. Farklı beklentiler içine girmeyin. Sonra hop işte bu farklı. KitKat'ın karamelli ve tuzlu herhalde, aynen. Karamelli tuzlu çikolatası. Evet. Hopla açtık. Çok güzel. Şöyle bir tadına bakayım hafiften.
Ya bu şey ya. Ülkenin küçük kara kara çikolataları var ya. Onun yeni çıkardığı bir süt. Mavi ambalajlı bir çikolata var. Aynı. Bunu da alalım. Ya aşırı beğendim diyemem. Bu da yenir arkadaşlar. Kötü değil. Bunu da şuraya koyalım. Evet. Yine Mr. Beast'in bir çikolatası. Bu sefer neydi? Bademli sütlü çikolata. Aynen. Yani bademli İngilizce olarak anlamadım. Tabi resimde olduğu için. Yoksa badem olduğunu asla asla anlayamadım. Bu da bademli. Bundan da çok bir şey bekleyeceğimi düşünüyorum. Bu da normal badem çikolatası arkadaşlar. Bir içeceklerine daha devam edelim. Tak geldi. Fanta, greyfurtlu ve elmalı mı diyor, bir şey diyor ya. Bilmem ne elmalı. Şimdi bakalım. Yine patlattım. Abi harbi gazlar fazla abi. Bu yurt dışında Fanta falan abi. Siz Türkiye'de mi kıstınız abi şu gaz oranını? Şuna bir bak ya. Vallahi eski Coca-Cola'nın hatta aklıma geliyor abi bunları böyle gördükçe. Neyse arkadaşlar, bundan da hafif açık sarı bir rengi var. Ne olduğunu içinde greyfurt tadı da gelmiyor. Yani bunun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Bilenler varsa şöyle göstereyim. Yorumlara yazsın. Tadının ne olduğunu bize anlatsın. O yüzden yani anlamadığım bir şeyi sevmem mümkün değil. Nasıl sevebilirim? O yüzden sevmediklerimin yanına koyayım. Şunu merak ettim. Böyle ilk defa duyduğum bir marka. Neyin olduğu yazmıyor. Yazıyor aslında. Limonata ve kolalı. Bir su içelim, bir ağzımızı bir nötrleyelim. Bayağı bir şeydik içtik. Böyle bir dalgayla devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Bu güzel. Bu alınır. Bunu alın. Bu sıralar biraz dağınık, <laughs> pislik bir video oluyor ama yapacak bir şey yok. Yine sevmediğim Doğu firmasının. Doğu derken de çok değişik bir şey oldu. Lime limonlu bir şey var. Evet, yazıyormuş zaten arkadaşlar. Limon ve nane aromalı. Açtık. Yine sevmediğim bir koku. Evet, yine ilacımsı bir tat geldi. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Toxic Waste diyor. Bunu en son mu deneyelim? Bu biraz acımsı bir şeye benziyor. Bunu en son deneriz. Şöyle bir şey var. Yo, bu ne? Antep fıstığı ezmesi gibi bir şey. Evet arkadaşlar. Bu arada Nida da geldi, yeğenim videoma dahil oldu. Neyse.
Merhaba.
Ne kadar gözükmese sıkıntı yok. Antep fıstığı ezmesi karıştırmışlar Nutella yerine. Onun çok da bir dalgası yok. Bu arada tatlarına bakabilirsin ya.
Allah razı olsun ama.
<laughs> Şöyle bir dalgamız var. Egzotik Fanta diyor. Ben ilk defa gördüm. Sen gördün mü?
Hayır.
Görmedim. Umarım tadı güzeldir. Şöyle göstereyim. Tadına bakalım.
Bunun tadı da 7 gün gibi arkadaşlar. Bunu da beğendim mi? Bunu da beğendim. Bu portakal şeftalili mi bu? Aynen şeftalili. İlk içtiğim içeceğin aynı firması. Yine ilaç gibi kokuyor ya. Rengi de altın rengi. Aa güzel. Bu ilk içtiğim gibi değil. Tadı gene böyle ekşimsi ama güzel. Bunun tadını da beğendim. Bu da güzel. Merak ettiğim iki tane şey oldu. Birincisi şuydu. Şu içecekti. İkincisi de şu Fanta. Bunun hem ambalajlaması da biraz değişik. Evet, bunu da beğenmedik arkadaşlar. Hani bu yurt dışı içecekleri videosu gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Ankara'da zaten max 3 yer vardır. Ben de yakın diye en yakınına gitmeye çalıştım. Onda da bunlardan başka bir şey yoktu. Şöyle cipsi, lime limonlu ve bilmem neyli bakalım. Bu ekşi bir cips. Dr. Pepper diye bir marka. Bunu da beğenmedik arkadaşlar. 8 tane içeceğin 5'i birbirine benziyor. 5'in tadı da şu anda şuraya koyduğumuz ilaç gibi. İlacın tadı var. Yani çok rezalet bir tat. Boş verin. İçmeyin, aldırmayın. Bu da son içeceğimiz arkadaşlar. Bunu içeriz arkadaşlar. Şurada bir dursun. Birkaç tane şeyimiz var. Onları denemek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bu normal bademli bantı. Hiçbir değişikliği yok. Yani yer miyim yerim. Koyduk. King of Peppers diye bir bar. Şöyle ısırayım. Bunun altında da marshmallow var. Üstünde çikolata, onun üstünde karamel var. Bu da çok bilindik bir tat. Şu anda marka çikolatanın adı aklıma gelmiyor ama çok bilindik bir tat. Bu da güzel, bu da yenir. Şunu merak ediyorum. Flake diye bir çikolata markası. Nasıl bir desen ya? Değişik bir desen olarak görüyorum. Bir tadına bakayım. Bunda kakaoyu pişirmişler. İçinde bir şey daha var. Kakaoyu bir pişirmişler. Çikolata basmışlar, çikolata yapmışlar. Son olarak bu ve bir şey daha kaldı. Snickers çilekli çikolata. Kusura bakmayın, 2 dakikadır yüzüm gözükmüyormuş. Son olarak buna bakalım demiştim ya arkadaşlar. Son olarak buna bakacağız. Toxic Waste diyor. Bu çok ekşi hocam, bu çok ekşi. Şunu da hemen patlatalım. Aynı Dr. Pepper'ın ikinci ürünü.
Yok. Yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bu videomuzda yurt dışı abur cuburlarını denedik. Biraz çok denedik. Biraz kafam mayhoş oldu. Az az da denesek oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu videomu da özellikle bu videomu da paylaşın. Çünkü masa bitti. Görüşürüz. Abi o son içtiğim şey.